Merhaba Varyete izleyicileri. 61. Antalya Film Festivali'nde yanımızda buraya yeni bir rekor olduğunu düşündüğüm bir arkadaşım. Kendisi Tayfur Aydın, yapımcı, MTA filmin sahibi, imtiyazı. Kendisinin 3 filmi var. Bence bu, bilmiyorum, 61 yıllık Antalya Festivali'nde 3 filmle yarışan bir yapımcı oldu mu? Yani kendisi gurur verici bir durum bence. Bu anlamda Tayfur, seni gerçekten tebrik ediyorum ve sana çok özeniyorum kardeşim.
Teşekkür ederim.
Tebrikler. Tayfur'un 3 filmi var. İkisi uzun metraj, bir tanesi kısa metraj olmak üzere. Hatta bildiğim kadarıyla pitching'de de olan bir Tilmaç'ta da var.
Tilmaç'ta bir tane forumda.
Forumda da var.
Yok, forumda yok, sadece Tilmaç.
Sadece Tilmaç'ta yarışan Tayfur gerçekten son dönem çok etkileyici üretimleri olan bir arkadaşımız ve ben de kendisine bu anlamda çok saygı duyuyorum.
Evet.
Türk sinemasına yeni bir yön ve fikir getirmek üzere herkese olabildiğince destek oluyorsun Tayfur. Bu anlamda gerçekten çok teşekkürler. Çünkü yani birçok film yapamayan insan senin sayende filmini tamamlamaya nail oldu. Ben seni biraz böyle öveceğim kardeşim çünkü kusura bakma, bu gerçek. Hani bunları söylemem lazım ki ondan sonra seni takdim edeyim.
Evet.
Sen şimdi 3 filmle buradasın. Bir tane film forumda bir pitching, Sümer Tilmaç alanı pitchinginiz var. Neler oluyor Tayfur? Nasıl gidiyor? Maşallah çok hızlı bir sene. 2024 senin yılın diyebilir miyiz bu anlamda?
Çok teşekkürler. Tabii 2024 yılı benim yılım demek yerine aslında şöyle bir durum var. Biz 2023 yılında Adada bir film çektik Erhan Tuncer'le. O film bittikten sonra onun post süreci başladı. Hemen onun arkasında aslında iki yönetmen, ilk yönetmen olan iki arkadaşımız var. Umut ve Kenan. Bunlar bir şekilde film çekmek istediklerini dile getirdiler.
Kenan.
Ve ben senaryoya baktığımda bu senaryonun biraz Türkiye'de çekiliyor olabilmesi biraz çok görünür gibi değildi. O zaman ne yapayım? Tamam, biz bu iki yönetmen daha en azından bir şekilde bir şansları olacağını düşünerek o filme de girdim. Ve Ece Dizdar kısa filmi var. Çok böyle önemsediğim ve çok sevdiğim bir hikaye. Ece Dizdar'ın da filmini çekmiştik. Öyle bir 3 film ve benim de belgeselimle beraber böyle geçen sene bir 4 filmle kapatmış olduk. Ve tabii ki çok güzel bir şey. Şimdi o filmlerle Antalya'da olmak çok önemli.
Evet.
Çünkü farklı yönetmenler, farklı tarz, farklı filmlerle burada olmak benim için önemli. Ve bu genellikle filmlerimin %90'ı yaptığım işlerin aslında hiçbir yerde destek almayan filmler olması da biraz dikkat çekiyor. Bu da benim için önemli olan, gerçekten insanların hikayeleri var, yapmak istedikleri hikayeleri var ve çok güzel fikirleri var herkesin ama bir yerden sonra tıkanıyor. Çünkü biz ister istemez kendimize biraz da çekebilecek duruma getirmeye çalışıyoruz senaryoları.
Hı.
Böyle olunca da biraz daha korkak, biraz daha geri çekilen yönetmenlerle dolduğunu düşünüyorum.
Doğru.
Ben kendimce yapabildiğim kadarıyla katkı sunmaya çalışıyorum. Şu anda da Gayda diye bir film yeni bitirdik. Onun da bir festival süreci başladı.
Hı.
İyi gidiyor.
Çok iyi.
Antalya'da olmak çok, tabii ki yani çok teşekkür ederim böyle övdüğün için.
<laughs>
Böyle 3 filmle burada olmak.
Hayır hayır, bunlar gerçek, övmek değil.
<laughs>
Bak, onu da ayırmak lazım. Şimdi Yaptığın şeyleri söylemem lazım ki bilinsin.
Evet, evet, evet.
Çünkü gerçekten yaptığın şeyler çok kıymetli.
Evet. Yani şey çok önemli benim için. Mesela hatırladığım ağaçlar burada şu anda dün gösterimi yapıldı.
Evet, Erhan Tuncer'in filmi.
Evet, çok güzel. Burada hani ilk defa izleyiciyle buluştu burada ve hemen arkasında dün de iki gün önce de öğrendik ki Sao Paulo Film Festivali'ne seçildiğini. Tabii bunlar çok böyle evet, çok çok harika.
Süper. O da köklü bir festival benim bildiğim. Ya bir 48 mi 36. mı? Bayağı 40 değil mi?
Bayağı 41. Köklü ve çok önemli bir festival. Ben geçen sene zaten katılmıştım.
Güzel.
Bu sene de filmle oraya gidiyor olmak çok büyük ve eğlenceli.
Süper.
Hatta kısa filmde işte Lizbon'da gösterecek Ece'nin.
Harika.
Böyle bir uluslararasına da yavaşça gidiyoruz.
Aa, çok iyi. Abi tamam, harika. Vallahi tebrikler. Aynı zamanda şöyle bir şey daha var. Tayfur, söylemem gerekiyor. Tayfur bir yönetmen ve yazar. Yani sadece bir yapımcı değil. Yani enteresan bir oyunculuğun yok galiba. Emin Alper'in filminde oynamadın.
Yok, hayır.
Ya, <laughs> oynasa oynar yani.
<laughs> Aslında ben oyuncu olarak oyunculukla başladım daha önce biliyorsun.
Evet, bence oyunculuğu da var.
Bir Press diye bir filmde oynamıştım.
Evet. Evet, evet, evet. Anlatsana orada.
Ama işte bu Türkiye'nin şöyle bir gerçekliği var. Burada gerçekten herkesin sadece bir işle değil birçok işle ilgilenmesi gerekiyor. Çünkü koşullar böyle.
Hı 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 hı
Kimisi kendi filmini çekiyor, aynı şekilde yazıyor, yönetiyor, yapımcı olmak zorunda kalıyor. Böyle olunca da yani biz bütün enerjimizi sadece bir alana odaklamak yerine dağıtmak zorunda kalıyoruz.
hı
Ben de mesela bununla beraber şunu yapmaya başladım. Ben kendim yönetmen olduğum için daha önce film çeken biri olarak işte birçok festival gezen biri olarak şunu fark ettim. Yani biz neler yapamıyoruz?
hı
Yeni arkadaşlarımız neler yapamıyor? Nerede tıkanıyorlar?
hı.
O tıkandıkları noktada biraz müdahale edip onları biraz daha uluslararasına açmaya çalışıyorum kendimce. Doğallıkla şu anda mesela ben kendi film için hazırlık yapıyorum. Az önce röportaj yaptığımız Mariat Hanım benim filmimin ortak yapımcısı ve ben şöyle bir şey yapıyorum.
Evet.
Mesela ben kendim o filmin yönetmeni olduğum için bu kadar yapımcılık yaptığım halde tamamen bütün her şeyi yapımcıya bırakmaya tercih ediyorum.
Hı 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 hı.
Çünkü ne yazık ki bizim ülkemizde şöyle bir durum var. Biz herkes her şey yapmak zorunda kalıyor.
Doğru.
Ama onu ayırt etmek gerekiyor. Ya da ben kendim yapımcılık yaptığım filmlerin asla kadrajlarına, yönetmenine karışmadan daha uzak duruyorum.
Evet. Evet, seninle çalışan tüm yönetmenler bunu söylüyor. Mesela yani seni kadraja çağırdıkları zaman hani Tayfur baksana ne diyorsun falan, ben karışmam gibi.
Evet, çok güzel. Benim işim değil diyorum.
<laughs> Harika ya.
Ama ihtiyacınız varsa, <laughs> ihtiyaç varsa ben yapımcılığı bir kenara bırakıp gelip gerçekten sana asistanlık yapabilirim diyorum.
Tam bir profesyonelsin gerçekten. Ama bak onda da yönetmenlik karıyor, onda da asistanlık gibi yani.
<laughs> Tabii bir yönetmenin asistanı olmalı gerekli.
Vallahi Tayfur çok güzel. Seninle çalışacak tüm arkadaşlarımın ben de çok başarılı olacağını düşünüyorum.
Umarım. Evet.
Ben de çalışacağım seninle, inanıyorum.
İnşallah.
Yani çok kalbimiz bir bu anlamda.
Evet, evet, çok. Aynen.
Güzel. Seni Antalya'da görmek, bu halde görmek çok güzel.
Çok güzel.
Gururluyuz, seviyoruz. Saygılar.
Yani şöyle belirtmeye gerek. Tabii Antalya'da olmak ve Antalya'da yaşıyor olmak önemli.
Heh.
Tabii ki geçen sene çok büyük bir sorun yaşandı.
Evet.
Ve hiçbir zaman benim takdir etmediğim ve her zaman karşısında olduğum bir durum.
Evet.
Geçen sene de jürideydim ve jüride istifa etmek zorunda kalmış.
Evet. Ettin.
Etmek zorunda kalmış. Kendim isteyerek istifa ettim.
Evet.
Ama bir yandan da festivallerin bir şekilde devam etmesi gerektiğine inanıyorum.
Evet. Evet.
Çünkü festivalin bir devamlılığı olması gerekiyor.
Evet. Evet.
Şimdi burada bir sürü projeler gösteriliyor.
Evet, doğru.
Bir sürü projeler ve ilk yönetmeni, yani yanılmıyorsam 7 tane ilk yönetmen var.
Yazık günah. Doğru. Doğru.
Ve inanılmaz. Bu yeni 7 yönetmenin çoğunu belki böyle bir şans elde edemeyecek. Yani bir daha gösterilmeyecek.
Doğru.
O yüzden bunları çok önemsediğim için evet, tamamen karşı durduğumuz durumlar var ve oradaki tepkimizi de koyarız ortaya ama bir festivalin devamlılığı için de ne yapabiliriz diye oturup ortak bir nokta bulmaya çalışıyoruz.
Hı hı hı. Yıkıcı olmaktansa yapıcı olarak çözüm üretmeye çalışmak çok...
Evet, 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 mümkün olduğu kadar.
Evet abi, kesinlikle.
O yüzden hani mesela burada olmak da çünkü birçok yönetmen için sadece burada yarış olmak da önemli.
Kesinlikle.
Sonuçta Antalya gibi bir köklü bir festivalde yarışıyor, benim filmim burada yarışıyor demesi çok önemli.
Antalya. Kesinlikle. Tabii.
Ödül alır almaz. O çok, ben orayla gerçekten ilgilenmiyorum.
Evet. Kesinlikle önemi yok. Aynı fikirdeyim.
Benim için şu önemli. Burada bazı arkadaşlarım film yaptılar. İlk yönetmenler genellikle ve ben de onlarla bu festivale, bu yolculuğa dahil oldum.
Aynen öyle.
Ve bundan sonra ikinci filmleri yapmaları için bir yol açıldığını düşünüyorum. Ve zaten yeni bir yönetmenlere, daha yeni projelere, farklı projelere yine açız.
Harika. Hı hı. En sevdiğim şey yeni. Yeni olan her şey çok güzeldir ve bu anlamda insanlara kapılar açtığın, destek olduğun için tekrar teşekkür ediyorum.
Yani aynen. Evet. Kapı açmak önemli.
Yani sinemamız böyle çok güzel olacak.
Ne demek?
Tayfur, bize katıldığın için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki varsın.
<laughs> Sağ olasın.
Teşekkürler.
Çok sağ ol.
Görüşürüz kardeşim. Tayfur Aydın'la beraber olduk. Teşekkürler arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin.